Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Kassam Tugaylarından darbe. Hamas'ın silahlı kanadı İzzettin El-Kassam Tugayları, İsrail ordusunun abluka altındaki Gazze şeridinde kurtarma girişiminde bulunduğu bir İsrailli esir askerin çıkan çatışmada öldüğünü duyurdu. Kassam Tugayları, Telegram hesabından yaptığı açıklamada, mücahitlerimiz bu sabah Siyonist güçlerin esir bir askere ulaşma girişimini boşa çıkardı. Siyonist güçler esir bir düşman askerini kurtarmak için ilerlemeye çalışırken tespit edildi ve çatışmaya girildi. Siyonist güçlerden ölen ve yaralananlar olduğu ifadelerine yer verildi. Öte yandan İsrail basını abluka altındaki Gazze şeridinde bir İsrail askerinin dost ateşi sonucu öldüğünü aktardı. Yediot Ahronot gazetesine ait Ynet adlı internet sitesi, Gazze'de devam eden İsrail saldırıları sırasında bir İsrail askerinin dost ateşiyle öldüğünün ortaya çıktığını bildirdi. Haberde, son günlerde İsrail Hava Kuvvetleri'ne ait bir helikopter, Gazze şeridinde askerlerin bulunduğu bir eve yanlışlıkla saldırarak bir askerin ölümüne yol açtığı ifadelerine yer verildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.